Merhabalar, Uğur Ertekin ART MotoAkademi. Göztepe'de hastanede bir işim vardı. Şimdi işim bitti, eve doğru gideceğim. Giderken de bir çekim yapma fikri geldi aklıma, trafikle ilgili gene. Bakalım neler çıkacak. Şimdi rotayı tam bilmediğim için tabii navigasyonla gidiyorum aslında. İzmirliyim ben, biliyorsunuz. Trafik ileride iyice sıkıştı ve durmak üzere. Hız yavaşladı. 600 metre sonra sağdan çıkacakmışım ben peki. Şu en soldan yani gidilir belki de o hızda değil. Bu arkadaş geçti ya. Trafik ne kadar yavaşsa o emniyet şeridi kullanımı dahil hızınız da o kadar düşük olmak zorunda. Yoksa duramazsınız. Sıkıntı. 300 metre sonra çıkacakmışım ben. Şu yolu bir trafikteki rotama bir gireyim. Sonra konuşmaya devam edeyim aslında. Tekrar 500 metre sonra ileriden sağa dönecekmişim. Peki. Rota beni nereden götürecek bilmiyorum şu an. Belki de otobana sokar. Onu konuşuruz. İleride 100 metre sonra okey. Buradan sağdan çıkış var. O yüzden şimdiden sağdayım. Bir evvelki yerden katılım vardı ya, yani katılım var. Sonra düz gidiş, sonra bir daha sağdan çıkış. Sağdan çıkacaksanız o katılımın başından en erkenden en sağa gelin. Ki önünüzdeki araba sola kırıyor zaten. Oradan hani katılıma gelenler var ya, sol tarafa gidecekler. Sıkışmazsınız. Daha konforlu olur ve daha güvenli.
Şimdi aklıma gelen şeyler. Araçların sinyal kullanımını mı takip etsek acaba? Şu araba sürücüleriyle ilgili mesela telefon kullanıp kullanmayanlar. Bayan niye böyle yapıyor? Telefona bakıyor. Oy oy. Neden oy oy? Trafik sorunu Türkiye'deki. Yol sıkışıklığından bahsetmiyorum. Araçların kullanım beceri, kurallara uyup uymadığı, takip konumları, mesafeler, sinyal kullanımı, araba sürücülerinden bahsediyorum. Şerit disiplini en önemlisi. Hızınıza uygun olan şeridi seçmek. Diğer bir şey, gidiş hattınızdaki şeritte kalmak. Sağdan çıkış varken soldan gidip soldan sağa geçmek değil. Gibi gibi. Onun adı şerit disiplini işte. Zaten o düzelse trafik sıkışıklığı diye bir şey kalmaz. Kamyon neden en soldan gider ki? İlk şeride düştüyse, araç solluyorsa okey diyeceğim ama 3 şerit orası hala. Çok acayip. Nedir acayip olan? <laughs> Trafiğin durumu. Abi kamyona baksanıza. İlerideki kamyona. Şu ilerideki. Hani gidiyor da. Nereye? Ağır vasıtasın sen. Bir de ilgimi çekiyor. Değişik bir şey. Plakalar. Arka plakayla ön plakaları farklı olabiliyor kamyonların. Geçen gün şaşırdım. Mesela bu da öyle. Sanırım römork veya kasa kısmında farklı kasaları mı kullanıyorlar? Anlamadım ki. Merak ettim şu kamyonun de. Sebebini bilmiyorum. Trafik kanunlara uygun mu onu da bilmiyorum. Çapraz. Kaç? Mesela bunun plakası neymiş? 8513 RH. Peki. 7899 RH. Ön 7899. Şimdi ben anlamadım. O kasadaki plaka niye farklı? Ya da çift plaka mı veriliyor böyle kasa için? Kamyonun bilmiyorum. Genelde böyle ama. Şimdi trafiğe bakalım tekrar.
Düz gidiyor. Ben 1.6 kilometre sonra sağdan çıkacakmışım. Muhtemelen otobana sokacak beni. Kuzey Marmara'ya soksun. Otoban sürüşünü konuşuruz azıcık. Navigasyona göre gidiyorum dedim ya. 1,5 kilometre sonra sağdan çık diyor bana. Bakalım. Çapraz çapraz dikiz aynalarındayım hep araçların. Stop lambalarını erken görün ilerideki. Hızım da ona göre düşüyor. Daha hızlı burada ara geçişler yapmam. Trafiğin hızı arttıkça benim de hızım artıyor otomatikman. Biraz daha üstündeyim trafiğin, evet. Ama ne kadar üstünde olduğum onun hızının, akan trafiğin genel hızının üstünde. Yani onlar 20 ile giderken evet 30 ile gidiyorum, öyle düşünün. 100'e çıkmıyorum yani. 100 ile giderlerse 120 ile gidiyorum. 110, 120 gibi. Yani referans olarak söyledim. Buradan sağdan çık. Ha, Şile'ye sokuyor beni. Yani otobana sokmuyor. Ben otobana gireceğim. Orada daha evvel kullanmıştık. Aman yarabbim. Mesela burada da şu sağdan çıkış var. Üsküdar Ümraniye çıkışı. Şu Golding'e bak. Şu mesela Skoda daha erken kırabilirdi oraya. Soldaki buraya kıracak araçlar mutlaka bekleyin. Emniyet şeridine ben de gireceğim ama ayrım olan yerde sağdan gitmeye devam etmemek doğrusu. Önce çıkın emniyet şeridinden. Dönüş konumu olacak şekilde sağda kalmayın düz gidecekseniz. Oraya geçtikten sonra tekrar sağa gelebilirsiniz. Ölümlü kaza sebebi biliyorsunuz çok. Allah korusun. Ayrım ve katılım var. Buradan gidip sonrasından mı yoksa şimdiden hemen öncesinden mi? Kesinlikle buradan. Şu an yaptığım gibi. Bu size büyük avantaj sağlar. Orada uğraşmazsınız. Erkenden hattıma girmiş oldum gene.
Şu kamyonun ön tarafı gözükmüyor. O yüzden sağdayım ve biraz daha hızlı düşürdüm ki hani orada tak diye girecek bir araç varsa erken göreyim. O yüzden biraz daha sağdan gidiyorum emniyet şeridinde. Polisler hoşgörü gösterdiği için, yoksa yasak. Buranızı artarsa arttırırım, burası yavaşlarsa yavaşlıyorum. Dikiz aynasındayım. Korna. Varlığımı gene belli ettim ki adam bakıyor bana. Beyaz gömleği vardı sürücünün. Okey. Sağdan çıkacağız. Artık bitti. Otoban için normal hattımdayım. Otobana orada iç kısma geçtiğimde birazcık konuşacağım. Ve biraz sürelim. Umarım gene bir şeyler kazandırabilmişimdir. Faydalı olmuştur. Yorumlara yazın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar faydalı olacağına inanıyorum. Onun için yapıyorum zaten bu videoları. YouTube'un işleyiş şekline göre de mutlaka beğenme sayısına ve abone sayısına da bakıyor çünkü. Yaparsanız minnettarım. Değilse de canınız sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar.